Evet arkadaşlar, bugün ya durun, ses konuşmam lazım. Şu anda STYLE şehrine gizlice girdim. Gördüğünüz gibi Among Us, bu ne lan böyle? Among Us portalı mı lan o? Ulan Efe, ulan Efe gene neler yapıyorsun ya? Arkadaşlar bugün STYLE şehrine gizlice girdim ve şu an saklanmam lazım. Her tarafta birileri var. Be- Aa Noob orada. Aa Noob orada. Allah bir dakika. Noob'u görünürsem büyük ihtimalle beni Efe ve Kaan'a şikayet eder arkadaşlar. Ben en iyisi gizlice şehirde dolaşmam lazım. Efe ve Kaan bugün yok arkadaşlar. Ee, onları aradım ben. Ağzını falan yokladım. Onlar da galiba savaşa gitmişler. Şehir içinde değil, yani şehir dışında var. Bizce gizlice hemen evlerine gideceğim. Gördüğünüz gibi sol tarafta Efe'nin okulu, diğer tarafta polis merkezi. Burası ise Allah Kaan'ın, lan Kaan'ın kafası mı lan o? Tövbe bismillah. Efe'ninki nerede? Neyse. Burası da pastane herhalde arkadaşlar. Hop şöyle zıplayalım bir. Şurası hastane, şurası banka. Evet, Efe'nin kafası da geldi ve Türk bayrağı be. Vay be. Şanlı Türk bayrağı ve Azerbaycan bayrağı. Vay be. Neyse. Şimdi arkadaşlar kapıda güvenlik yok. Ben Efe ve Kaan'a sordum işte böyle böyle kanka sizin kapıda güvenlik var mı? Onlar da yok dediler. Şimdi evet, açıl kapı. Açıl. Aha, açık kapı açık. Lan yoksa Efe ve Kaan burada mı? Allah! Efe, hu, burada mısın? Efe de burada yok. E, Kaan da yok burada. E, nerede bunlar? Allah Allah. Ya neredesiniz Efe? Arkadaşlar kamera var diye böyle yapıyorum. <clears throat> Efe, Kaan neredesiniz ya? Allah Allah ya. Tövbe tövbe. Nerede bunlar? Efe'nin odası da burada. Allah'ım ya. Efe neredesiniz ya? Arkadaşlar STYLE şehri artık. Allah düştüm. STYLE şehrinde kimse yok. Lay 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 lay. Oh, ah, tamamdır. Şimdi arkadaşlar STYLE şehrine geldik. Hemen ben yokken burada değişen şeyleri size ben bir göstereyim. Şöyle bir chunklarımızı arttıralım. Şöyle bir sekiz yapalım. Şimdi gençler benim evim bildiğiniz üzere buradaydı ama galiba ee, ben şehirden çıkınca Kaan ve Efe buraya hastane yapmışlar. Hemen şu chunkla şöyle ufak bir düşürelim. Hemen şuraya gidelim. Yani bildiğiniz üzere benim evim buradaydı ama Efe ve Kaan galiba ben şehirden gidince buraya otel yapmışlar. Buraya da A yüz bir var zaten bildiğiniz üzere. Ee, Efe ile Luna Park'a gittiğimiz park da burası. Aga be, zaman ne çabuk geçiyor arkadaşlar. Efe ile Luna Park'a buradan gitmiştik. Efe ile buradan böyle oyun oynuyorduk be. Aga be. Ne ne haber lan? Şimdi arkadaşlar bu köprüyü zaten biliyorsunuz. Size STYLE şehrini anlatmama gerek yok. Ee, burası market A yüz bir. Hemen şöyle bir ne varmış buralarda? Elma. Tamam, daha da bir şey yok galiba. Burası bomboş. Buradan şifre yazıp hop, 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 Vermedi. Ya burası bozuk ya. Burası vallahi bozuk. Neyse. Ben en iyisi size biraz şehri gezdireyim arkadaşlar. Ee, şehirde gördüğünüz gibi iki tane bayrağımız var. Bir tanesi Azerbaycan bayrağı ve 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 bir tanesi ise Türk bayrağı. Zaten iki millet, ee, tek millet iki bayrak diyecektim. Ee, Azerbaycan ve Türkiye. Şimdi burada hastane çok değişmemiş galiba. Hastane ben çok değiştiğini şey yapmadım. Hastane galiba aynı. Evet, hastane aynı. Ama polis memurları değişmiş olabilir mi acaba? Bakayım bir. Yo, aynı. Aynı. Yo, o hepsi aynı. Çok garip, hepsi aynı. Burası pastane. Şimdi benim merak ettiğim tek konu şu Among Us portalına gidip oradakilerle konuşmak da istemiyorum. Direkt beni Kaan'a ve Efe'ye söylerlerse direkt Efe ve Kaan buraya gelir ve bana kızarlar. Şimdi evet, bayağı da bir o sen bakayım. Oo. Oo, bunlar ne? Sen bakayım. Aa, iğrenç. İğrenç. Bunlar ne? Allah. Bu ne lan? İğrenç. Among Us bu iyi. Ne bulandı çıktı ya. Lan oğlum siz hayırdır lan? Ha? Allah belanı vermesin, kaç. Allah Allah. Lan ne oluyor? Arkadaşlar galiba öldük. Hakkınızı helal edin. Ben öldüm galiba. Şöyle bir suya belki. Allah. Ya Allah belamı versin, yanlışlıkla bastım ya. Ya ben niye buraya geldim ya? Arkadaşlar ya. Adam yanlışlıkla vurdum, adam beni uçurdu ya. Bu ne ya? Her neyse tamam. Aa, burada Among Us evleri falan var galiba. Aynen. Efe ve Kaan galiba Among Us evleri buldu. Burası Allah yağmur ya, bir dakika durun be. Hemen bir yağmur dağılsın. Şimdi gençler. Burada ne varmış? Burada bir sürü balon falan var. Burası ne abi? Çok merak ediyorum. Burası ne acaba ya? Burası ne? Burası ne? Zengin öğretmen. Burası özel okul mu? Vay be. Özel okulda. Lan yerde sushi var. Sushi sushi. Bu sushi'nin burada ne işi var ya? Alın şu sushi'yi, bak söyleyemiyorum da. Vay be. Öğrenciliğin bile özeli oldu ha. Kapat kapıyı müezzin efendi. Müe müeffez efendi. Neyse burası da normal okul arkadaşlar. Kezban, Mahmut, Kemal, fakir bebek. Ne yapıyorsunuz lan? Ee, kardeş. Mahmut. Oğlum o tip ne? Mahmut Allah için beni yine korkutuyorsun canım. Bu tip ne? Tek gözün var, tek gözün yok. Allah'ım Allah'ım. Neyse arkadaşlar. Siz zaten Star şeyini biliyorsunuz. Ben size Star şeyini anlatmayayım. Ben size en iyisi sizin görmediğiniz ama videolarda bazen gözüken yerleri göstereyim. Burası galiba zenginin evi diye biliyorum. Biz Efe ile burada bir tık video çekmiştik galiba. Evet evet, bu burası galiba. Burası ise beni benim Kaan'ı kurtardığım bir tane hapishane. Şöyle kapısını da kapatalım. Kaanlar gelince bize kızmasınlar. He, burası zaten biliyorsunuz, burası e, belediye başkanı yeri. Hem Kaan'ın kafasının yarısı bir de Efe'nin kafasının yarısı. Burası galiba zenginin. Ya Efe'nin burası. Efe'nin, evet hat- hatırlıyorum burayı. Efe'nin evi burası. Burası da galiba büyücünün evi olması lazım. Galiba evet.
Evet, burası büyücünün evi galiba. Çok da girmeyelim. Büyücü çıkar şimdi bize okus pokus yapar, çarpılırız. Burayı hala çözemedim. Buranın şifresini bilmiyorum. bir iki üç yapalım. Olmadı. bir iki üç dört yaptım ve girdi. Allah belanı versin. Ah, kaldım burada. Fakir zombi. Ne yapıyorsun lan burada sen? Fakir zombi kaldım burada. Fakir zombi kaldım burada. Allah! Kaldım burada lan. Allah'ım ne olur bir çıkış olsun. Aha vallahi var çıkış. Aa. Aa, çıkış var, çıkış var, çıkış var. Allah'a çıkış var arkadaşlar. Kaldım burada. Kaldım burada. Allah'tan Efe buraya bir tane parkur yapmış. Efe kardeşim Allah ra... Ya of ya. Onu almadık. Al şunu. Şunu da al. Hop. Çıktım. Çıktım. Vallahi çıktım. Aha, Efe buraya parkur yapmış arkadaşlar. Oley be Efe. Ulan Efe kardeşim be. Seviyorum abi bu Efe arkadaşlar. Minnak minnak ama. Şimdi Efe galiba buraya atlamış. Allah düştüm. Bir dakika. Şimdi burası neresiydi? Bildiğim kadarıyla burası. Oha. Krallar ve iskeletler var. Yuh. Neyse. Şöyle bir gezdiğimiz zaman. Allah. Fakir Herobrine. Tövbe tövbe. Among Us kralı ve Among Us evi mi? Oha. Among Us portalı mı lan o? Bir dakika bir girim, oraya girmeyeceğim arkadaşlar. Oraya girdiğim zaman ben öleceğim büyük ihtimalle. Arkadaşlar burası da galiba garip bir yer. Çok da şey yapmamak lazım. Şöyle bir aşağı at. Allah. Allah ölmedik, tamam. Güzel. Light oğlum, Among Us portalı mısınız? Nesiniz lan? Gelsenize oğlum V S bir daha. He? Allah belanı vermesin. Yine uçurdu bize. Bir dakika. Hemen şuradaki şeyi bulmam lazım. Denize. Deniz nerede? Oğlum hadi lan. Allah'ım Allah, öldüm yine. Aa, ya Allah belanı versin, bir daha size vurursam şerefsizim bak kardeşim. Bana neden öyle ineğe vurur gibi semsert vuruyorsunuz, ağzını burnumu kırıyorsunuz? Neyse arkadaşlar. Galiba şehir turumuz bitti. Ya bu kadardı. Sakın yorumlarda Efe ve Kaan'a benim buraya gizli geldiğimi söylemeyin. Allah size küserim. Neyse arkadaşlar, kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, esen kalın ve bay bay.